İlk defa gördüm dediğimizde bile tüylerim diken diken oldu. O his insan içinde ayrı bir duygu, ayrı bir his.
O anki huzuru anlatamam. Sanki içimde bir boşluk varmış da onu görünce bir anda o boşluk kapanmış gibi.
Tamamen Kabe'de yalnız olduğumu, o binlerce belki on binlerce insanın arasında Cenab-ı Hak'la baş başa kaldığımı hissettim.
Tavaf ederken insan böyle dönerken kendi içerisine, kendi inzivasına aslında kapanmaya başlıyor. Herkesten uzaklaşmaya başlıyor. Kendiyle Rabbisi arasında bir bağ kurmaya başlıyor.
Yani elimiz ayağımız boşaldı. Keşke dedik ki bizim de kanımız akaydı bu topraklara. Biz de İslam için canını feda edenlerden olabilseydik diye hayal ettim. Yani kendi adıma böyle diyebilirim.
Gerek iman hakikatleri dersinde olsun Mehmet abiyle, gerek Siyer'den Fadıl Hoca olsun, Rabbim ikisinden de ebeden razı olsun. Gerçekten çok kıymetli dersler aldık.
İnsan huzur doluyor burada. Böyle saatlerce oturabilir. Hiç sıkılmaz. Ruhu farklı bir sevinçle doluyor.
Hepsi kucaklayan, saran, sarmalayan, e, tamamen iyi niyetli, abimsin, kardeşimsin diyen çok güzel insanlar. Allah hepsinden razı olsun.
Keşke daha önce bu ekibi tanısaydım diye her zaman söylerim.
Bir an önce niyet edin, dua edin. Gerek namazlarınızdan sonra gerek diğer insanlardan dua isterken umreyi veya haccı da katın. Gerçekten geldikten sonra anlayabileceğiniz, hissedebileceğiniz ve tadabileceğiniz bir mekan.